Yanaştırabilirim.
Evet arkadaşlar.
Aynı yerine koyayım tekrar.
Mustafa gelmesin diye, Mustafa gelmesin diye e, şey de yapıyorum.
Tamamdır. Araba burada böyle kalsın. Şimdi hemen gideyim şu fotoğrafları yükleyeyim. Evet, işte geldim.
Böyle onun videosunun yarısını çekmiştim.
Fotoğrafların hepsi burada. Şimdi araç satış sitesine yüklüyorum.
Bu sefer de devamını çekiyorum.
Evet, arabamı satış sitesine koydum. Acaba satılacak mı?
<laughs> Bir saniyede çekiyorlar.
Buraya fiyatı da yazdım. beş yüz bin T L. Vallahi bence uygun yani. Benim araba gibi arabaları millet altı yüz bin T L'ye, yedi yüz bin T L'ye satıyor.
Evet arkadaşlar. Bugün devamını çekiyoruz. Dur şöyle tik işaretini bırakayım.
O yüzden bence hemen satılır. Hı? Telefonum çalıyor. Alo, buyurun, ben Kerem Komiser.
Alo, ilandaki arabanız için aradım. Ben o arabayı satın almak istiyorum. Hemen şimdi.
Tamam beyefendi, ben şu anda Minecraft Parodileri şehrindeyim. Mustafa Kemal Paşa mahallesinde oturuyorum. Buyurun gelin.
İki dakika içinde oradayım. O arabayı satın alacağım.
Tamamdır beyefendi, hadi görüşürüz. Çabuk çabuk, ben de hemen arabanın yanına gideyim. Ne çabuk aradı ya, ben bu kadar çabuk arayacağını sanmıyordum. Hadi inşallah satılır ya.
Neyse hadi kal.
Başka hiçbir şey istemiyorum. Evet, geldim. Adam hala gelmemiş.
Evet, Mustafa Kemal Paşa Mahallesi burası sanırım. He? İlandaki araba burada. Gördüm. Merhaba, satılık olan araba bu muydu?
Aa merhaba, hoş geldiniz. Sizinle görüşmüştük değil mi telefonda?
Aynen öyle, benimle görüştünüz. Beyefendi şu arabayı bir ekspertize götürelim de sonra hemen satın alacağım.
Tamam, nasıl isterseniz ama ekspere sokmaya gerek yok yani, temiz araba. Ne boya var ne bir kazası var yani.
Olsun beyefendi, adettendir. Ben bir ekspertize sokayım yani.
Tamam beyefendi, sorun değil ama ekspertiz parasını siz ödersiniz yani, ben ona karışmam.
Tamam tamam, ben ödeyeceğim zaten. Vallahi güzel arabaya benziyor. Şöyle bir yakından da inceleyeyim. Ha, kaput sağlam maşallah. Lastikler de iyi. Dört mevsim mi bu lastikler?
Yok beyefendi, yazlık.
İyi iyi, güzel. Şuna bakayım. Evet evet, iskelet de sağlam.
Ya beyefendi ne yapıyorsunuz? Ekspere gidiyorsak gidelim, saçma sapan hareketler yapmayın. Sanki çok arabadan anlıyormuşsun gibi lastiklere tekme atıyorsun bir de.
Hemşerim ben arabadan anlarım. Galericiyim ben. Adım Şahin.
Şahin Bey bakın, bu araba henüz sizin değil. Arabaya dokunmayın bile. Ekspere gidiyorsak gidelim, gitmiyorsak da yolunuza bakın.
Tamam tamam, ne kızıyorsun birader? Hadi gidelim o zaman. Alacağım bu arabayı senden. <laughs>
Deli midir nedir ya?
Çılgın sayısal lotonun büyük ikramiyesi üç yüz milyon liraya aştı.
Deli midir nedir ya? Deli midir nedir ya?
Üstelik bir de Milyonerler Festivali başladı. Bu haberleri duyanlar çıldırdı. Milyonerler Festivali on iki Kasım üç Aralık tarihleri arasında büyük ikramiyenin altındaki kategorilerde garanti ekstra toplam.
Nedir ya? Hasan Usta, arabayı satıyorum da beyefendi ekspere sokmak istedi. Şu arabayı bir inceler misin? Tamam Kerem Komiser, şu anda arabanın motor gücüne bakıyoruz. Makineye bağladım. Evet Kerem Komiser, motor gücü gayet iyi. Şimdi bir de boyasını kontrol edeceğim. Bakalım arabada lokal boya ya da değişen parça var mı? Evet, ilk önce şöyle kaputtan başlayayım. Hmm, bu kısımlarda boya gözükmüyor. Bir de şöyle yan kısma bakayım. Burada da değişen ve boya yok. Gördünüz mü beyefendi, demiştim ben size, temiz araba.
Olsun olsun, bir usta baksın ya.
Tamam, şöyle şu kısımlara da bakıyorum, değişen boya var mı?
Hmm, değişik bir şekilde öttü. Belki burada boya çıkabilir. Ve son olarak şöyle şuralara bakıyorum.
Gördünüz mü? Değişik ötmüş. Belki oradan boya çıkar.
Tövbe tövbe ya, çattık ya. Evet, ben hemen geliyorum. Tamam Hasan Usta, bekliyoruz.
Vallahi bu araba beş yüz bin T L etmez gibime geliyor ama hadi hayırlısı.
Evet Kerem Komiser, işte geldim. Ekspertiz raporları hazır. Arabanın her şeyi çok iyi. Ama plastik aksamında boya var. Ve motor gücü de yüzde yetmiş üç gözüküyor. Evet Kerem Komiser, işte geldim. Ekspertiz raporları hazır. Arabanın her şeyi çok iyi. Ama plastik aksamında boya var. Ve motor gücü de yüzde yetmiş üç gözüküyor. Bu da gayet iyi bir sayı çünkü araba bin dokuz yüz doksan altı model.
Ne? Boya mı var?
Evet ama plastik aksamda boya var. Yani bu sizi etkilemez.
Yok kardeşim, ben bu arabayı almam vallahi, kusura bakma. Sen bana boya yok dedin ama boya var.
Ya beyefendi bakın, plastik aksamda boya varmış.
Yok ya indirim yaparsın ya da almam ben bu arabayı.
Ama...
Arabaya beş yüz bin T L dediniz değil mi? Ama plastik aksamda boya çıktı. Ben bu arabaya iki yüz elli bin T L anca veririm.
Ne? iki yüz elli bin mi? Ulan bir tanecik boya var. Onun için iki yüz elli bin T L mi indiriyorsun?
İyi sen bilirsin, almıyorum ben o zaman, gidiyorum, hadi görüşürüz.
Tamam tamam dur. Gel buraya gel. Tamam dediğin gibi olsun. Paraya ihtiyacım var. Tamam, arabayı sana iki yüz elli bin T L'ye satıyorum.
Tamam o zaman anlaştık. iki yüz elli bin T L'ye bu arabayı alıyorum. Al bakalım şu parayı işte.
Hı, bu ne lan?
Para işte iki yüz elli bin T L alıyorum.
Lan bu parayı nasıl koydun cebine? Neyse tamam, hayırlı olsun.
Eyvallah sağ ol. Oh, şimdi ben bu arabayı başkasına yedi yüz bin T L'ye satarım. Çok indirimli aldım. Ulan nasıl kazıkladım ama vallahi mükemmel kazık attım.
Ulan paraya ihtiyacım olmasaydı ben sana o arabayı satar mıydım be? Kerem komiser arabasını satıp iki yüz elli bin T L bulmuştu. Ama hala borcunu ödemek için yeterli miktar yoktu. Ve ertesi sabah icra memurları tekrar gelip Kerem komiserin zilini çaldılar. Hı? Kim geldi acaba? Kerem, birisi geldi aşkım. Tamam tamam, sen yat aşkım, ben bakıyorum. Bu ne ya böyle, alacaklı gibi çalıyor zili. Bu kadar zile mi basılır sabahın köründe? Geldim be geldim, patlama, ne çok bastınız zile. Geldim. Hı? Yine mi siz geldiniz? Kerem komiser ayıp oluyor ama biz sadece görevimizi yapıyoruz. Bekleyin burada, tamam. Bakın paranın bir kısmı burada ama burada sadece iki yüz elli bin T L var. Lütfen bana biraz daha zaman tanıyın. Söz veriyorum ki borcumu ödeyeceğim. Kerem komiser üzgünüz. Senin borcun beş yüz bin lira ve bize verdiğin para iki yüz elli bin T L. Bu yüzden evinden normalde beş yüz bin T L'lik eşya alacaktık ama iki yüz ellisini ödediğin için evinden sadece iki yüz elli bin T L'lik eşya alacağız. Yapmayın, ödeyeceğim işte borcumu. Ne aceleniz var lütfen. Durun.
Ne oluyor baba, bunlar kim? Kerem, ne oluyor? Evimize icra geldi, borcumu ödeyemedim. Dün size söyleyecektim ama söylemeye çekindim işte. Hadi arkadaşlar girin içeri. Alalım eşyaları. Toplamda iki yüz elli bin T L'lik eşya alacağız. Çünkü Kerem komiser iki yüz elli bin T L ödedi. Normalde beş yüz bin T L'lik eşya alacaktık ama iki yüz ellisini ödedi. Yapmayın lütfen, bırakın eşyaları. Borcumu ödeyeceğim, söz veriyorum. Bana bir gün daha verin. Üzgünüz Kerem komiser. Hadi arkadaşlar boşaltalım evi. Tüm eşyaları dışarıdaki kamyonete yükleyelim çabuk. Hayır hayır, ne yapacağız biz?
Her şey bir merakla başlar. O merakı öğrenmeye dönüştürense her zaman onlar.
Bırakın eşyalarımızı lütfen, bırakın. Götürmeyin. Hadi arkadaşlar hadi. Kerem komiserin bütün eşyalarını götürüyoruz. Ee, yeter artık.
Aa!
Saldırın çocuklar. Bırak lan televizyonu. Aldım babacığım. Suya sende. Yürü git lan evimizden. Durun durun, ne yapıyorsunuz siz? Aa! Bunu da hallettim. Aferin çocuklar, aferin. Kerem komiser, bu yaptığın suç. Belediyemize borcun var. Borcumu zamanı gelince ödeyeceğim dedim. Şimdi evimden çıkın çabuk. Yoksa sizin için daha kötü olacak. Defolun evimden. Bu evden bir tane bile eşyayı alamazsınız. Aa, tamam gidiyorum. Hadi yürü, yol orada, defolun. Kerem komiser, bu yaptığın karşılıksız kalmayacak. Tekrar geri döneceğiz. Gelin gelin, yine beklerim. Kerem komiser, bu senin için hiç iyi olmayacak. Hadi lan yürü. Sen beni tehdit mi ediyorsun? Anca gidersiniz. Hadi gidelim buradan. Defolun buradan.
Aa, kafama taş attı.
Görüşeceğiz seninle Kerem komiser. Bu iş burada bitmedi. Babacığım şimdi ne yapacağız? Evimizi güvenli bir hale getirmemiz lazım. Çünkü tekrar eşyalarımızı almak için geri gel... Evet tamam baba, hadi. Ben tüm camları, pencereleri bununla verecekler mi? İnşallah banka bana kredi verir de şu borcumu bir an önce bitiririm. Derim nasıl olsa. Şimdilik İsminiz neydi? Ben Kerem Komiser. Ben bankanızdan kredi çekmek istiyordum. Tabii beyefendi, yardımcı olalım. Ne kadar bir kredi çekmek istiyorsunuz? Ee, beyefendi bana şu anda iki yüz elli bin T L lazım. Evime icra geldi, borcumu ödemeliyim. Yani bankamızdan çektiğiniz parayla borcunuzu ödeyeceksiniz, öyle mi? Evet, aynen öyle. Tamam beyefendi, o zaman ben şöyle bir imzanızı alayım. Hemen çıkartıyorum. İşte buyurun, şu gerekli kısımları imzalayın. Tamam imzalayayım da ilk önce şunu bir okuyayım, belki yanlış bir şey yazıyordur. Tamam beyefendi, okuyun tabii ki, sorun değil. Sayın Kerem Komiser, Bankamız tarafından size iki yüz elli bin T L kredi teklif edilmiştir. Bu kredinin geri ödemesi olarak bir milyon T L ödeyeceksiniz. Ne? Kerem komiser buyurun kağıdı imzalayın. Ben bu kağıdı imzalamam be. Geri ödemesi bir milyon T L mi olacak? iki yüz elli bin T L borç alıyorum, bir milyon T L geri ödüyorum. Böyle saçmalık mı olur? Yani siz bilirsiniz Kerem komiser. Sonuçta burası bir banka. Size biz zorla borç vermiyoruz. Eğer ki borç istiyorsanız bunu kabul etmeniz gerekiyor. Ayıp be ayıp. Zor durumdayım ya. Bir tekme de siz vurun değil mi? Kerem komiser lütfen, biz gerçekten elit, müşterilerine hizmet veren ve kaliteli bir bankayız. Ne yaylana yaylana konuşuyorsun lan artist? Komiserim lütfen sizi dışarı alabilir miyim? Eğer ki kağıdı imzalamayacaksanız lütfen dışarı çıkın. iki yüz elli bin T L kredi veriyorlar, bir milyon T L geri ödeyeceğimi söylüyorlar. Kredi teklifimizi kabul ettiğinize dair iş bu belgeyi imzalamanızı rica ederiz. Yapacak bir şey yok, paraya ihtiyacım var, imzalamak zorundayım. Ulan geri ödemesi resmen bir milyon T L olacak ama imzaladım işte. Hayırlı olsun Kerem komiser. Hemen size çekinizi getiriyoruz.
Kerem komiser buyurun. iki yüz elli bin T L'lik M C P Bank çekiniz hazır.
Tamam, şuna bir bakayım, kontrol edeyim. Bu çek iki yüz elli bin T L değerindedir. M C P Bank tarafından ödenecektir.
Evet komiserim, aynen öyle. Bu çek para yerine geçiyor.
İyi tamam, hadi kolay gelsin.
<laughs> Sağ olun komiserim, sağ olun. Yine bekleriz. Ulan bankamız için çok karlı bir anlaşma oldu. iki yüz elli bin T L değerinde çek verdik ve geri ödemesi tam tamına bir milyon T L olacak. Kerem komiseri biraz dolandırdık ama olsun o kadar yani, o kadar bankayız yani biz de sonuçta.
Ya ben şimdi belediyeye olan iki yüz elli bin T L borcumu ödeyeceğim de daha sonra bankaya olan bir milyon T L borcumu nasıl ödeyeceğim? Neyse, yapacak bir şey yok, onu sonra düşünürüz artık. Bu sefer daha kalabalık geldik. Arkadaşlar hemen açalım kapıyı. Zorla içeri gireceğiz ve eşyaları alacağız. Kerem uyan aşkım, aşağıdan sesler geliyor. Hı? Şu belediye çalışanları yine geldi galiba.
Hemen açıyorum kapıyı, merak etmeyin.
Vay çakallar vay, kapıya elektrik sistemi bağlamışlar.
Ah, elektrik çarptı. İçeride başka tuzaklar da olabilir.
Dur dur, bu sefer içeri ben gireyim. Dediğin gibi başka tuzak olabilir. İçeride bir sürü tuzak var, vuruldum. Şurada bir elmas sandığı gördüm. Kerem komiser bize yalan söylemiş. Bakın orada elmaslar var. Hemen girip o elmas sandığını alalım. Kerem komiser borcunu bize bu sayede ödemiş olur. Tamam tamam, sandığa ben bakarım. İşte burada, açıyorum. Ha, o da mı tuzakmış? <laughs> Her yerde tuzak var. Arkadaşlar hadi girin içeri. Evdeki bütün eşyalar alınacak. Hadi tüm eşyaları taşıyalım. Bu eve giremiyoruz bile. Her yere tuzak koymuşlar. Ne oluyor aşağıda ya? Bu sesler ne? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Zili çalsanız ben zaten size kapıyı açardım.